Fotoğrafı çekeceğiz ya. Gördün mü? Şunu mu çekeceğiz? Levent, hemen bir arkadaşı al. Hallet.
Arkamda görmüş olduğunuz anahtar deliği biçimli bir yapının hemen ilintisi olan binanın temellerinin yanında iki tane çocuk ve bebek toplandı. Yani iki tane mezar bulduk. Bu tamamen bizim için nasıl diyelim sürpriz oldu. Çünkü Domuztepe'de mezar çok ender bulunuyor.
Benim almama gerek var mı? Yok. Gel abla, şuraya gel. Sen ortaya gel abla.
Geç Neolitik'in sonunda Toros Dağları'nın güneyinde, hatta Musul'a kadar uzanan geniş bir coğrafyada ilginç bir mimari geleneği görüyoruz. Bu arkamda görmüş olduğunuz büyük yapı yaklaşık 4 metre çapında bir daire, çember ve ona ilintili küçük bir dikdörtgen odası var. Biz buna arkeolojide Tolos adını veriyoruz. Bu dönemin simgesi. Fakat Türkiye'de şu anda devam eden kazılar içerisinde tek örnek. Elimizde böyle bir yapı var ve sağlam bir şekilde biz mümkün olduğunca korumaya çalışıyoruz bu yapıyı. Bu yapıların daha önce 1930'lu yıllarda Musul'da benzerleri bulundu. Musul'un bir mahallesinde bulundu. Tel Arpacı isimli yerde bulunmuştu. Orada da mesela o yuvarlağın içerisinde 12 tane çocuk mezarı bulunmuştu.
Yani demek ki bu tür yaşam alanlarının aynı zamanda iskeletlerle, mezarlarla da bağlantısı var. Zaten biz bunu gün ışığına çıkarttığımızda hemen koruma altına aldık. Çünkü Musul'dan tecrübeliydik. Mutlaka bir bebek veya çocuk gelecek diye tahmin ediyorduk. Biz içinden de bekliyorduk, kenarından da bekliyorduk ve bizi yanıltmadı. Hemen yan tarafında iki tane çocuk ve bebek mezarıyla karşılaştık.